Herkese merhabalar. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendime bardak altı yapmıştım ve bunun kenar oyasını yapıyorum. Kenar tığlamasını. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Aslında dün paylaşmıştım kenar tığlaması olarak ama suplalarda da gerçekten güzel olabileceğini düşündüğüm için bunu denedim ve gerçekten çok hoşuma gitti. Yapmak isteyenlere burada göstermek istedim. Bunun için elimde makrome ipim var 3 milimlik. Bir de 2,5 numara tığ kullandım. Ve bu şekilde size göstereceğim hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Hem kolay hem gerçekten güzel göründüğüne inandığım için sizlerle paylaşmak istedim bunu. İlk başta bir tane kaydırma yapmıştım. Şimdi tekrardan bir tane daha kaydırma yaptım. Ve bir tane daha yaptım. Yani 3 tane toplamda birleştirme ile beraber 3 adet kaydırma yaptım burada. Bir adet zincir çektim. 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet zincir çektim. Ve üzerine aldım hanımlar. Zincirin arka kısmına doluyoruz. Bakın içine falan değil. Arka kısmına dolayarak üzerine aldım ve ikisini çıkardım. Yalnız bunları tutarak yaparsanız daha düzgün olur. Karışık olmamış olur. Bakın şu şekilde. Çünkü makrome ipi birazcık sert olduğu için karışabiliyor ipler. Şöyle tutarak yaparsanız, örerseniz daha güzel olur ve düzgün olur. Tekrardan yine üzerine aldım. Çıkardım ve aynı şekilde devam ediyoruz. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ördüm. Üzerine aldım ve hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim burada. Şimdi birinciyi değil, ikinci sık iğnemin tepesine batıp kaydırma yapıyoruz. Tekrar bir tane daha kaydırma ve bir tane daha. 3 adet kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üzerine aldım. Tekrardan yine doladım. İkisini çektim, diğerlerini bıraktım. İkisini çektim, diğerlerini bıraktım.
Yine aynı şekilde dördüncüyü ördüm. 5, 6 ve 7. Yine üzerine alıp hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Bir değil, ikinci sık iğnemizin tepesine batıp kaydırma yapıyoruz. 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan üzerine alıp hanımlar aynı işlemi yapıyoruz. Üzerine alarak ikili trabzan yapıyoruz ama ikisini çıkarıp diğerlerini bırakıyoruz. 4, 5, 6 ve 7. Dediğim gibi bu kenar tığlamasını paspaslarda, çocuk hırkalarında, çocuk kazaklarında, çocuk yeleklerinde ya da büyük yeleklerde, her şeyde kullanabilirsiniz hanımlar. Battaniye kenarlarında. 2 ve 3. Burada da bir adet zincirimi çektim hanımlar. Şöyle birazcık uzun çekelim. Evet, şöyle şuradan dibini çektim. Şu ara boşluklarda kaybedelim hanımlar.
Evet hanımlar. Ara boşluklardan geçirdim. Şöyle arkada yaktım ve kaybettim iplerimi. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın benim çok gerçekten hoşuma gitti bu model. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. İnşallah önümüzdeki zamanlarda size bu suplanın da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Elimde çok çekeceğim videolar var. Umarım vakit bulurum ve sizler için gerçekten güzel videolar çekerim. Sizler de kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Kanalımda abone olmak ücretsiz ve bunun da belki aynısını yapmak isteyenlere 5 sıradan yaptım. Onu da anlatayım sizlere. İlk başta sihirli halka yaptım. 13 tane ikili trabzan yaptım. Sonraki sırada her sırada ikişer ikişer battım. Sonrasında bir tek bir çift, iki tek bir çift, 3 tek bir çift ve bütün etrafını sık iğne yapıyoruz. Sonrasında da bu kenar oyalarımızı yaptım hanımlar. Aynı şekilde sizler de isterseniz yapabilirsiniz. Supla yapmak isterseniz de 4 tek bir çift, 5 tek bir çift yaparak devam edebilirsiniz. En son sırayı da sık iğne yaparak daha düzgün durmasını sağlayabilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Elimden geldiği kadar sizlere bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım bana destek olursunuz. Tekrardan başka videolarda, başka bir örgüde buluşmak üzere. Hoşça kalın hanımlar.